Merhabalar, videolarımıza devam ediyoruz. Ekşi maya yapacağız bu videomuzda. Tarhana yapmak isteyenler ama ekşi mayayı nasıl yapacağım diye düş- düşünenler varsa videoyu sizler için hazırladım. Tarhananızı herkes kendi yapabilir. Çok kolay. Bu videomda ilk başta ekşi mayayı tarifini vermeye çalışacağım. Şöyle kuru tarhanamız var. Geçen yıl yapılmıştı. Bundan ekşi maya yapacağız. Bir bardak tarhanamızı kabımıza koydum. Sıcak su. Soğuk suyla yapmayın. iki bardak sıcak suyumuz yeterli. Bunu güzel karıştırıyoruz. bir kilo süzme yoğurt için hazırlıyorum ben bu mayayı. Sizler fazla yapacaksanız tarhana sayısını artırabilirsiniz. Bir bardak tarhanaya iki bardak sıcak su koyup güzel karıştırıyoruz. üç günde hazır oluyor mayamız. Burada iki bardak unumuz var. Unu da ekliyorum. Çok gibi görünebilir ama iki bardak. Evet, burada elle yoğuracağım. Suyunuz sıcak olacak, unutmayın. El yakmayacak şekilde.
Mayamızı yoğurdum. Bu kadar kolay ekşi maya yapmak. Sadece gelip gidip bunu her gün karıştırın. Katı oldu ama bu katılığı kabardıkça hamur yumuşayacak ve kendini salacaktır. Ekşidikçe. O yüzden bu şekil katı yapın. Bu şimdi böyle bunu bastıra bastıra kabımıza yerleştiriyorum. Kapağını örteceğim. Evler sıcak, sarmama gerek yok. Eğer eviniz güneş görmüyor veya serinse bir örtü yardımıyla sarabilirsiniz. Ama her gün mutlaka karıştırın. Aşamalarını göstermeye çalışacağım. Bu şekil bekleyecek. Devam ederiz. Evet, tarhanamızın ekşi mayasını yaptık. O birkaç gün bekleyecek. O beklerken tarhanamızın harcını yapalım. Mayası ununu koyarken koyacağız nasılsa. Bu da birkaç gün beklemesi lazım. Böyle süzme yoğurdum var. Bir kilodan yapacağım. Önce sosunu bir hazırlayalım. Kapaklı bir şey yapın. Kapağını mutlaka örtün. Evet, bir kilo yoğurdum burada. bir kilo domatesim. Robottan çektim, kabuklarını soydum. Ve bir kilo soğanım. Üzerine de üç beş baş falan sarımsağının büyüklüğüne göre sarımsak, onu da robottan çektim. Soğanı, sarımsağımı da ekliyorum. Şimdi yeşil biber, kırmızı biber ve acı biber. Onları robottan çekip hemen geliyorum.
Evet, sıra geldi kırmızı biberimize, kapya biber katıyoruz. Çekirdeklerini ayıtlayıp yıkayıp robottan çektim. İncecik bir şekilde görüyorsunuz. Bunu da böyle katıyorum. Şimdi yeşil biberlerime geldi sıra. Hazırlayıp geliyorum. Evet, sıra geldi biberlerimizi katmaya. Yarısı tatlı, yarısı acı biberimiz. Yarım kilo karışık çektim. Ve bir bardak tuz. Tuzu fazla diye düşünmeyin. Un katılınca bu iki katına çıkacak. Ve şimdi bunu güzel karıştırıyoruz. Görüyorsunuz soğanlar ve domatesler nasıl sulandırdı yoğurdu. Kesinlikle su eklemiyoruz. Eğer biraz daha çoğalsın istiyorsanız soğanla domatesin miktarını çoğaltabilirsiniz. İki katı, üç katına çıkacak bu yoğurunca. Şimdi bunu güzel karıştırıp bu şekil iki üç gün ekşimesini sağlayacağız. Havalar çok sıcak. O yüzden hemen ekşiyecektir. Sonra yaptığımız mayayı ve ununu katıp iki üç gün yoğurup bekletip dolabımıza kaldıracağız. Eğer bu aşamada kuru tarhana yapmak isteyenler bu yaptığımız sosun aynısını yapıp tencereyle ısıtıp ondan sonra da e, kuru tarhana yapabilirsiniz. Onu da unla yoğurup bunu ısıtınca unla yoğurup iki üç gün bekletip ekşiyince hamurunuz belli ediyor kendini. Onu küçük küçük parçalara döküp kuru tarhana yapabilirsiniz aynı sosla. Ama kaynatmanız lazım bu sosu. Yaş tarhana yapmak isteyenlerin kaynatmasına gerek yok. Bunu böyle bekletip bir iki gün ununu koyup yoğurup iki üç günde öyle bekleteceğiz. Mayasını ununu katıp dondurucumuza kaldıracağız poşetlere koyup koyup. Evet, bu şekil iyice karıştırıyoruz tuzunu. Aşamalarını tek tek göstermeye çalışacağım. Sorularınız olursa herkese cevap vermeye çalışıyorum.
Şimdi bunun yeşillikleri kaldı. Onu da anlatayım. Yeşilliklerinde bir demet maydanoz, bir demet dereotu, bir demet de nane katacağım. Onu ununu katarken. Şu da mayamız. Onu da göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Bu sosumuz hazır olana kadar mayamız da tam kabarmış olacak. Her gün karıştırıyoruz sadece. İki günde bu zaten dolar. Kabardıkça karıştırmaya başlayacağız. Şimdi karıştırmamıza gerek yok. Zaten kabarmaya başlamış. Şu alttan belli oluyor. Göz göz olmaya başlamış. Gördüğünüz gibi tarhana yapmak bu kadar kolay. Herkes yapabilir. Videolarımıza aşama aşama devam edeceğiz. Devamını bekleyin. Evet, mayayı leğenimize koydum. Gördüğünüz gibi kabardı. Karıştırmış bulundum. Kabarıkken gösterecektim. Bu da tarhanamızın hazırladığımız harcı boşaltıyoruz. Üç günde oldu. Mayayla harcı güzel karıştırıyoruz. Nasılsa yoğuracağız. Şöyle bir demet nanemiz var. Robottan çekmiyoruz. Bunu elimizle doğrayacağız. Robottan çekince su gibi oluyor. Bir demet dereotu. Ve bir demet maydanoz. Onu da katıyoruz. Ve kuru nane, kimyon, kırmızı biber. Dilerseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. Çok acı olsun istemedim. Benim biberlerim acıymış. Şimdi bu harcı güzel böyle karıştırdıktan sonra unumuzu katacağız.
Evet, şimdi unumuzu katıyoruz. Un miktarı yok. Hamurunuza göre, harcınıza göre ayarlayacaksınız. Çok cıvık veya çok katı yapmayın. Burada elimizi sokup bir güzel yoğuruyoruz. Evet hanımlar, tarhanamızın tarifi bu kadardı. Bunu en az iki gün bu şekil bekletip üzerini örtün. Günde iki üç kez hamur kabardıkça karıştırın. Gördüğünüz gibi çok katı değil, çok cıvık değil. Çünkü daha bu kendini kabardıkça salacaktır, yumuşayacaktır hamurumuz. Dolaplara da şöyle bir kepçeyle istediğiniz kadar koyabilirsiniz ama ben dört kepçe falan koyuyorum bir poşete. Dilerseniz saklama kaplarına da koyabilirsiniz. Çıkardığım benim bir poşetim bir ay falan yetiyor bana. O şekil istediğiniz kadar koyabilir, ayarlayabilirsiniz. Yalnız en az iki gün bu şekil bekleyecek. Günde iki üç kez karıştırılacak. Bu kadar, başka bir şey yok. Sorularınız olursa yorumlar kısmına belirtiniz. Ne kattığımı tam tarifini de açıklamalar kısmına yazacağım. Teşekkürler izlediğiniz için.